Vücudumuza o girsin, bu girsin, hepsini tek tek sayıyoruz ya. İyot da girmeli. Öyle değil mi?
Tabii ki iyot çok önemli.
Neden bu kadar önemli sevgili hocam iyot?
Şimdi iyot da aynı D vitamini gibi senelerce, yani bin sekiz yüzlerde ve bin dokuz yüzlerin başlarında e, iyot her türlü hastalığın tedavisi için kullanılırdı. Bu antibiyotik era çıkmadan önce. Sonra antibiyotikler satılsın, o satılsın, bu satılsın derken iyot unutuldu. Halbuki iyot o kadar önemli ki yani e, bütün hücrelerin, bakın sadece tiroidin değil, bütün hücrelerin yapısında ve bütün hücrelerin normal çalışmasında iyot olmazsa olmaz. Başta tiroid, başta meme, başta prostat.
Hmm.
İyot eksikliği ne yapar? İyot eksikliği işte guatr yapar, onu biliyoruz.
Evet, onu biliyoruz.
Onun için e, işte ellilerde altmışlarda iyotlu tuz eklenmeye başlandı. Sonra efendime söyleyeyim, aman tuz yemeyin oldu. Tuz evet. yemeyin olunca da iyot e, vücutta, şimdi benim hastalarımın on hastamdan dokuz e, hastamın iyodu sıfıra yakın. Türkiye'de bütün çok yaygın bir şekilde herkeste iyot eksikliği var. En önemli sebeplerinden biri de e, ekmek yemek, fabrikadan gelen unları yemek. D vitamini çok önemli, özellikle hamilelik sırasında, özellikle emzirme sırasında çok çok önemli. Anne içinde çocuğun e, ana rahminde gelişmesinin en önemli sebeplerinden biri iyi bir miktarda D vitamini olması lazım gebelerin, iyi miktarda iyot olması lazım. İngiltere neye karar aldı biliyor musunuz Sağlık Bakanlığı?
Hayır hocam. Ne, ne yaptılar?
Gebelere şeker yüklemesi önermiyorum, gebelere D vitamini ve iyot tetkiki öneriyorum dedi.
İyot dediniz ve üstüne basa basa söylüyorsunuz. Biz deniz kenarında şöyle yürüsek, o iyotu böyle havadan havadan alabilir miyiz?
Biraz faydası oluyor. İşte deniz kenarında yürümenin faydası o. Evet. Ama çok eksikse eğer veya denize girmenin de faydası o. Çünkü en çok iyot denizde var. En çok iyot nerede var? Deniz yosununda var. Yani Japonların biliyorsunuz,
Sushi falan böyle mutfaklarında yosunlar çok var.
yosun yer Japonlar.
Yiyorlar. Evet.
Deniz yosunu çayı içerler şey olarak ve onlarda hakikaten depresyon da yoktur, kanser de çok azdır, kalp hastalığı da çok azdır, şeker de çok azdır.
Evet.
Takviye baktırıp, biz idrarda baktırıyorum ben. İdrarda e, spot idrar diyoruz. Spot idrarda iyot baktırıyorum. E, yani neredeyse sıfırın altında insan vücudunda. Bu eksik olunca ne oluyor? Tiroid hormonu gelişmiyor, oluşmuyor. Çünkü tiroid hormonu T üç deriz, bilirsiniz, T dört deriz. Hı hı. O dört nedir? O dört iyot rakam, iyodun kaç tane olacağını gösterir molekülde. üç hangi, kaç tane olduğunu gösterir molekülde. Karaciğerde T dört dediğimiz e, tiroid hormonu karaciğerde aktif olan T üçe çevrilir hı hı. ve de o bütün dokulara gönderilir. Bütün dokularda Hücrelerin sağlıklı olması. Özellikle kanser hücrelerinin oluşmaması. Oluşmuşsa e, gizli kanser hücreleri, biz in situ deriz, hücresi içinde başlamışsa onu durduran iyottur.
Hı hı. İyot bu kadar faydalı ama tuz da yemeyin deniyor. Biz onun şeyini nasıl ayarlayacağız acaba, miktarını?
Meme kanseri için çok önemli. Yani iyot eksikliği meme kanseri için çok önemli. İyotları, iyot eksikliği, D vitamini eksikliği, bir de insülin yüksekliği kanser sebebidir.